Herkese selamlar. Girişimci Kalbi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu kanal dünyanın önde gelen başarılı kişilerinden ilham alarak insanları motivasyon, ilham ve eğitim aracılığı ile hayatlarını daha iyi getirmekle alakalı, gayemiz izleyicilerin kişisel gelişimine katkı sağlamak için geçerli olduğunu düşündüğümüz her düşünce hakkında videolar üretmek. Gününüzü daha iyi hale getirmek ve sizi elinizden gelenin en iyisini yapmaya itmek için sıkı çalışıyoruz. İster ders çalışıyor, ister spor yapıyor olun veya motivasyonsuz hissediyor olun. Aradığınız videolar tam da bu kanalda mevcut. Videoları kurgu ve yayın süreci bana ait olsa da arka tarafta birlikte çalıştığımız profesyonel yapay zeka seslendirmeleri mevcut. Ekibimiz kullanılan bütün müzik ve görselleri yetki dahilinde kullanıyor ve tamamen yeni ve orijinal video içerikleri oluşturmak için yüksek kalitede kurgu yapıp özel efektler ekliyor. Derlemelerimiz size orijinal canlı kurgulanmış içerikler sunmak üzere özenle işleniyor. Başlamanız için gereken şey motivasyon olsa da, ancak hayatınızda ölçülü değeri yaratacak olan da istikrarlı çalışmadır. İyi yolculuklar.